Değerli arkadaşlarım, hepinize selamlar. Sizlerle eğitim yolculuğumuz artık Deniz Hoca TV ile devam edecek. Değerli arkadaşlarım, 21 yıllık meslek hayatımda birçok kurumda derse girdim, birçok yayın eviyle çalıştım ve birçok yayın evine video çekim işleri yaptım arkadaşlar. Biliyorsunuz geçmişte takip eden arkadaşlar bilir. Artık bundan sonra kendi YouTube kanalım üzerinde çalışmalarımı devam ettireceğim. Yapacağım çalışmalar değerli arkadaşlarım KPSS, MEB-AGS, ALES ve DGS. Bu 4 sınavdan birine girecekseniz bu videolar sizin için kıymetli arkadaşlarım. Süreç içerisinde YKS sınavlarına hazırlık olarak da çalışmalarım olacak. Fakat şu anda başlangıç aşamasında kendi YouTube kanalım üzerinde çekeceğim konu videolarıyla arkadaşlar, deneme sınavlarıyla, ileride kamplarla birçok alanda sizlere destek olmaya çalışacağız geçmişte olduğu gibi. Bu süreç içerisinde biliyorsunuz yayın olarak da birçok kitap yazarlığım olmuştur. Bugüne kadar siz de birçoğunuz bu yayınları alıp çözdünüz zaten. Yeni geriden gelen arkadaşlarım da umarım daha çok işine yarayacak. KPSS, MEB-AGS, ALES, DGS bütün sınavlara yönelik farklı soru bankaları, video ders notları ve arkadaşlar deneme sınavları oluyor. Fakat video ders notu noktasında arkadaşlar ortak bir anlatım yapıyorum. Bunun sebebi MEB-AGS, KPSS, ALES, DGS bu 4 tane sınavın da müfredatı tamamen birbiriyle aynı kıymetli öğrencilerim. Ve dolayısıyla geçmişte biliyorsunuz çalıştığım kurumlarda farklı oynatma listeleri yapıyordum. Yani ALES DGS için farklı, KPSS için farklı ama günümüzde artık buna çok da gerek olmadığı kanaatine vardım ve hepsini arkadaşlar ortak bir listede anlatım yaptım. Ama genişleterek, soru sayısını arttırarak ve video sayısını arttırarak sizlere daha faydalı olacak şekilde yaptığım çalışmalarımı bilginiz olsun. Çok yakın bir sürede videolarımızın hepsini arkadaşlar seri bir şekilde yükleyip tamamlayacağız ve sonrasında artık siz videoları izledikçe, videolarda konuları bitirdikçe soru bankalarından çözüm yapıp konuların tamamını bitirdikten sonra da sizin için hazırladığım deneme sınavlarıyla sınava 10 numara 5 yıldız şekilde hazırlanmış olacaksınız arkadaşlar. Bu yolda Allah hepimize yardımcı olsun. Tabi burada desteklerinizi ciddi manada bekliyorum arkadaşlar. Çünkü uzun yıllardır yaptığımız videolarda binlerce, yüz binlerce hatta milyonlarca izlenen videolarımız oldu. Fakat bunlar yayın evleriyle iş ortaklığı şeklindeydi. Şu anda artık sadece kendi YouTube kanalıma video çekeceğim arkadaşlarım. Kitaplarım Yargı Yayın Evi'nden basılacak sevgili arkadaşlar. İş ortaklığı şeklinde ama videoları Deniz Hoca TV YouTube kanalında artık izleyeceksiniz. Umarım arkadaşlar gerekli destekleri esirgemez, kanala abone olur, çevrenize duyurur ve kanalı birlikte büyütürüz. Çünkü kanal büyüdükçe arkadaşlar ihtiyacı olan daha çok kişiye ulaşarak insanların buradan faydalanmasını sağlayacağız. İhtiyacı olan herkese umarım faydalı olur. Seviliyorsunuz. Videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.